Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim Allah'a.
Nasıl, ne var ne yok?
İyiyim Allah'a şükür.
Nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür.
Kızlar nerede hani?
Ağustos iki bin on yedi tarihinde bölücü terör örgütü mensuplarıyla sıcak temas sırasında Eren Bülbül'ü ve vatanımızı korurken şehit olan Jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik'i ve nezdinde tüm şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz. Larda yüzen al sancak ve milletimin.
Şehidimiz Jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik anısına hatıra ormanı tesisi için buradayız. Rahmetle yad ediyoruz.
Bu cennet vatan uğruna toprağa düşmüş şehitlerimizi ve aziz şehidimiz Ferhat Gedik'i anmak üzere, yine yeşil vatanımızı büyütmek üzere fidanlarımızı toprakla buluşturmak için bir araya geldik. Tabii ilimiz başta olmak üzere ülkemizde geçtiğimiz yaz çok büyük afetlerle ve yangınlarla mücadele eden Kahraman Orman Teşkilatımızı huzurlarınızda bir kez daha ben şükranla selamlıyorum.
Malum burada olan Hazur'un hatırlar. Buradaki orman yangınını, buradaki orman yangından sonra kamuoyunda konuşulanları çok iyi hatırlar. Kimileri ormanı yaktılar, villa yapacak dediler. Kimileri burada kendilerine yer açıyor dediler. Kimileri biz ağaçlar yanmasın, ormanlar yanmasın telaşında çırpınırken farklı spekülasyonlar yaptılar. Ama geldiğimiz noktada görünen şu ki yanan bütün alanlar orman teşkilatımız tarafından bakıldı ve biraz önceki ifade edilen rakama göre de yanan ormanın üç katı kadar fidanla buluşturuldu. Bu alandaki meydana gelen yangında çok iyi hatırlıyorum. Gece sabaha kadar şu karşıki arkamdaki evlerin bir teras katında Sayın Bakanımızla birlikte buradaki yangını sevk ve idare etmiştik. Ormancıların gayretini, ormancıların çabasını, ormancıların cesaretini o gece hepimiz görmüştük. Hiç uyumadan sabaha kadar koşturan, çabalayan, çırpınan ormancı teşkilatımızın, orman teşkilatımızın tüm mensuplarını da saygıyla selamlıyorum. Biz toprağı ormanla, ağaçla, fidanla buluşturduk. Yetti mi yetmedi. İlaveten Hatay'daki orman varlığımızı büyütmek, korumak açısından Hatay'a bir orman bölge müdürlüğü kurduk. Bir teşkilat kurduk ve bu teşkilat sayesinde inşallah Hatay'daki ormanlarımız, fidanlarımız daha iyi bakılacak, daha iyi korunacak.
Ve bu Hatay için çok ciddi bir yatırım katkı olacaktır diye düşünüyorum. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanlarımıza, Sayın Milletvekillerimize burada göstermiş oldukları gayretten dolayı da şükranlarımı sunuyorum. Bugün Nevruz, ilkbaharın habercisi. Her ne kadar biraz havalar soğuk gitmiş olsa da yirmi bir Mart'la birlikte artık doğada, tabiatta uyanmaya başlıyor. İlkbahar başlıyor. İnşallah verimli bir sezon olur. Çok güzel yağış aldık. Çok güzel yağışlar oldu. Barajlarımız doldu. Umarım hasat sezonumuz da çok bereketli, huzurlu olur diye düşünüyorum. Bugün şehidimiz adına bir orman bölgesi ilan ettik. Orman teşkilatımız hazırlığını yaptı. Şehidimizin annesi burada, kardeşleri burada. Şehidimizin isminde tüm şehitlerimizi yad etmeye çalışıyoruz. Kiminin ismini okullarımıza veriyoruz. Kimimizin, kiminin ismini farklı alanlara vererek onların isimlerini yaşatmaya çalışıyoruz. Şehitlerimiz ölmedi. Biz biliyoruz, onlar yaşıyorlar. Kalbimizde yaşıyorlar. Onların ailelerini de biz devlet olarak, millet olarak her zaman baş tacı, başımızın tacı yapıyoruz. Her zaman yanlarında olmaya çalışıyoruz. Onların dertleriyle dertlenmeye çalışıyoruz. Rabbim onlara gani gani rahmet eylesin. Ailelerine de sabır versin. Bugün burada hep birlikte fidan dikeceğiz. Çocuklarımız var. Ana sınıfından çocuklarımız var. Onlar da bu etkinliği, bu faaliyeti görmek için geldiler. Ben kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Ee, engelli vatandaşlarımız var. Şehit yakınlarımızla birlikte gazilerimiz var, derneklerimiz var, S T K'larımız var, vatandaşlarımız var. Ben herkese geldikleri için şükranlarımı sunuyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Toprağa ekeceğimiz, dikeceğimiz bu fidanların e, yeşermesini, Türkiye'ye umut olmasını, memlekete huzur olmasını temenni ediyor. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Şehidimiz
Öncelikle böyle bir çalışmayı duyduğumuz zaman gurur duyduk. Abim bir kahramandı. Vatanı için, milleti için canını verdi. Ee, böyle bir olayı tekrar söylüyorum, duyduğumuz zaman çok duygulandık. Ee, gurur duyuyoruz. Bu konuyla ilgili çalışma yapan Sayın Valimiz, Sayın Milletvekilimiz ve Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız ve desteğini veren, çalışmalara emeğini veren herkese çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Orayı boşalt, orayı boşalt.
Tamam mıyız?
Evet Sayın Valim. Arkadaşlar bir boşaltalım orayı.
Sağ olun. Evet. Bu da hatıra olarak sizde kalsın. Bu orijinal, orijinal poster. T R T gönderdim. Evet, ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Evet. Hadi efendim.
İsmi Ferhat Gedik.
Hadi hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun inşallah.
Teşekkürler. Bu ormanın
İnşallah.
Ağacın ismi mi?
Kaç ağaç
Bu ağaca bir...
Ha.
Fidan, fidanın ismi ne olacak teyzem?
Efendim?
Fidanın ismi ne olacak?
Fidanın ismi Ferhat Gedik. Bunun ismi. Çok teşekkürler herkese. Bütün emeği geçenlere.
Hadi bakalım. Allah bereket.
Bu ağaç tabii ki Ferhat Gedik ama orman zaten.
Görüşünce başka zaman gelelim.
İnşallah.
Hadi. Bravo.
Gel, nereye gidiyorsun? Buradan yap, buradan bak. Ha, buralara vur, buralara vur. Biz şöyle itelim.
Kazma ha buradan da aşağı doğru. Aferin sana. Aferin.
Kerem, şununla itekliyoruz. Keremciğim hadi şöyle şöyle yapalım. Hadi bakalım. Hadi Rüzgar sen de oradan yavaşça.
Ben de
Öyle.
Oynasın eller, söylesin.